Merhaba değerli arkadaşlar. Öncelikle geçtiğimiz bu iki bin yirmi iki yılının üzerimizde bıraktığı tüm kötü izleri, maddi manevi yaşadığımız bütün problemleri bize unutturmayı başaracak bir yıl yaşamanız dileğiyle. Hepiniz hoş geldiniz. Kelime Kutusu yayın hayatında altıncı yılını bitirdi ve bu altı yılda on beş bin kişiye ulaşan büyük bir aile olduk. Bu uzun süreçte beğenileriniz, yorumlarınız, eleştirileriniz, kısaca maddi manevi tüm destekleriniz sayesinde bu kanal hala ayakta ve yoluna devam ediyor. Bunun için hepinize sonsuz teşekkürler. Hatırlarsınız yılbaşından önce bir çekiliş anketi yaptık ve bu ankete katılanların neredeyse yarısı Jack London Martin Eden dedi. Böylelikle bu ankette yazdığım gibi bir kendime bir de size bu kitabı hediye etmenin zamanı geldi. Bu videonun altına bırakacağınız yorumun içine Jack London yazmanız çekilişe katılmanız için yeterli. Çekilişin süresi videonun altındaki açıklamalar kısmında ve sabitlenmiş yorumda yer alacak. Çekilişin sonuçlarını da aynı şekilde açıklamalar kısmına ve sabitlenmiş yoruma zamanı geldiğinde düzenleyerek ekleyeceğim. Topluluk sekmesinde çekiliş videosu da dahil olmak üzere ayrıca bilgilendirme yayınlayacağım. Çekilişe katılan arkadaşların kazandıkları takdirde bildirim gelmeme olasılığını da göz önüne alarak, çünkü daha önce yaptığım çekilişlerde bu şekilde bir geri bildirim ve eleştiriler almıştım, çekilişin yapılacağı tarihte bu videoyu veya en azından topluluk sekmesini bir kontrol etmelerini tavsiye ediyorum. Ne olur ne olmaz. Son olarak, açıkçası bu iki bin yirmi iki yılı beni çok yordu. Maddi, manevi ve fiziki olarak kendimi çok yorgun hissediyorum. Bu nedenle Oblomov'u bitirdiğimizde canlı yayınlara bir müddet ara vermeyi ve biraz sesli değil de kendime kitap okumayı, yani biraz dinlenmeyi istiyorum. Arada yine birkaç video atarım fakat belirli bir düzen olmayabilir. Bu aranın ne kadar süreceği konusunda ise bir yorum yapamam. En azından şimdilik. Bu konuda beni anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Her şey için. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kitapla ve edebiyatla kalın. Şimdilik hoşça kalın.